Burada mı? Hayır. Bu smoke'un içinde o zaman. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut ve bugün size güzel videoyla karşıma geçer. Bugün size Critical Ops'a rank atıyoruz. Yanımda kimse yok çünkü bugün gerçekten güleceğimiz, eğleneceğimiz ve yeni deneyler yapacağımız bir videoyla karşınızdayım. Bugün abi karşınıza demir bir hesap buldum. Demir 1 hem de. Hani 1. Daha altı yok. İzleyicimden teşekkür ederim bu arada bana bu hesabı verdiği için. Eğleneceğiz, güleceğiz. Şu şekilde de göstereyim. Ratingi 1000, yani derecesi 1001. Daha altı var mı bilmiyorum. Benim bildiğim yok diye tahmin ediyorum daha altının. Bu videoda gayet gülüp eğleneceğimizi düşünüyorum. Lafı uzatmak istemiyorum. Kanala abone olup like atarsanız, bu arada zili açarsanız da sevinirim. Şurada bir yerde zil olacak. O zili açarsanız sevinirim. Hadi o zaman videoya geçelim. Bu videoda saçma saçma şeyler deneyeceğiz ve demir olmak, hani demir olmayı başaran insanlara saygı duyacağız. Çünkü ben hem spek olmuş insanım, spek olmuş bir insan demir olmaya çalıştım. Demir olamadım arkadaşlar. En kötü rütbem bronz muydu, gümüş 1 miydi? Bronz da olabilir, bronz 3 de olabilir. Hani demir hiçbir zaman göremedim. Yani bilerekten kaybettiğim halde demir olamamıştım. O yüzden demir olanlara saygım büyük arkadaşlar burada. 1 milyon 350 bin bilmem kaç denemeden sonra girebiliyor muyuz? Girdik. Evet, raid geldi. Herkes tek oynuyor. İzleyicilerime sordum tabii bu oyuna girmeden önce hani ne yapmamı istersiniz, nasıl troller görmek istersiniz falan diye. Öncelikle chat'i açacağız çünkü bizim takım oynayacağız. Sitede açıkmış. Proyum maç bizde. Bak bunu yazıyoruz ama kill almayacağız, öyle dediler. Özellikle beni izlerlerken saçmalayacağım. TR sunucusu mu peki? TR sunucusu. I am Pro. Adamın ismi de I am Pro bu arada. Sık denk getiremeyiz herhalde. Bu arada neden video gelmediğini söyleyeyim, belli bir ara hani 3-4 gündür video gelmesi sebebi de şu. Modemimde problem vardı arkadaşlar. Hala var ama bir çözüm buldum. En azından şu an video çekecek kadar iyi durumda internetim diyebilirim. Hala aslında sorunlu. Ama işte modem değişikliğinde bulundum. Yakında tamamen düzelteceğim bu soruyu. Sorunu daha doğrusu. O yüzden takipte kalın diyorum. Ne alsam ne alsam. Zırh çekeceğim, tamam mı? Aa, flash çekebilirdim lan. Neyse flashları bir sonraki çekeriz. Speaking yes. Yes, bir daha dur, birazdan chat'e şey yazacağım. Ne diyor oğlum? Aa, vurdular. Adam bomba kurdu ha, ben anlamadım herhalde beni gördü zannettim, o yüzden öldürdüm. Emin olaydım görmediğinde şey yaparım. Adam umursamadı bile bizi. Dur alışacağız dur. Demir hesapta olduğumu unutuyorum bazen. Çok şey oynuyorum. Allah. Karşı takım oynuyor bu arada. Şş. Karşı takım yok ediyor oyunu. Oo, ne diyorsun sen ya? Okay, okay. Okay. I am pro man. O zaman böyle yazalım. Şimdi dur. Ha, flash alacaktım bir dakika. Biraz base'e birkaç flash atayım. Paramızı flash'a yatırıyoruz arkadaşlar. Yanına da bir tane... Ah, pompalı çekemedik. Çektik ve. Yanına da bir tane pompa. Oo, güzel skinmiş ha. Allah, ben de körüm. Bak şimdi izle.
<laughs> İlerle ilerle. <laughs> Allah! Sat sat sat. Bak şimdi bizimki ölsün, dur dur. Bizimkini baitlesem. Şöyle yapsam. Lan bizim adama sıkarken adam aldım. Adamın gramında değil bu arada. Bizim adama sıkıyor ama. Bak gördü bak. Bombayı bilerek çözmeyeceğim. Aa, uçtuk havaya. Abi oğlum. Şöyle yazalım. Biraz iyi oynayın. Taşıyamıyorum abi. Bunu yazmam lazım abi, hadi. Flashlarımızı alalım gene. Nade'imizi çekelim. Abi bu arada adamlar niye sövmüyor bana? Tamam. Base'imize flashlarımızı aldık. Kimse B'ye gitmedi. Bizimkilerden niye kimse B'ye gitmedi? Şuraya gitse flashlayacaktım herkesi. Dur o zaman bizimkilerin yanına gidelim. Dur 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 dur. Şşş, dur bak şimdi. Adam görürse zaten beni kolay kolay vurabileceğini düşünmüyorum. Bak şimdi bak bak bak. Alttan gelip direkt yardım. Ama oğlum adamlar B'de lan. Flash'ın güzelliğini kes bak şimdi. Şöyle bir nade atalım, oradaysa otursun. <laughs> Oradaymış, dur. <laughs> Sorry. Net problem. <laughs> Dur biraz bakalım inanacaklar mı? Biraz küfür edebilirler bana. Şöyle bir flash atalım. Aha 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 aha. Ananı satayım. Önümdeki tel olduğunu unuttum önümde. Burayı sansürlerim ama gerçekten temizinden yedik yani. Şöyle bir dakika flash atayım bir tane daha. Bak şimdi gel oğlum buraya. Kaç tane smoke attım oğlum buraya. Var mı başka? Bekle, senin de ağzına vereceğim, bekle. Ananı satayım. Rip Enes'e bak, yılan. Yılan taktiğiyle geldi, tek attı kafama. Dur dur. Ben bunu sevdim ama bir daha yapacağım aynısını. Ama bir dakika, olmadı az önce istediğim gibi. Şuraya flashlarımızı, şeylerimizi dolduralım. <laughs> Abi dur bak, ama bunlar niye yabancı ya? Yabancı olmaması lazımdı. Aa, flashlarımdan çaldı, gördünüz mü orada? Tamam, param kalmadı da artık alabilecek. Aha, adam var orada, bekle. Bizimkiler şu an hiç... Oğlum ben TR sunucuda niye yabancı konuşuyor bunlar?
Kanka yardımcı flash o. Şuradan bir adam gelecek gibi bir his var. O zaman şuraya bir smokelayayım. Tamam gelmedi. Oo bizim takım. Bak bir eli benim yüzümden verdiler. Bakalım şu neydi şöyle atsa atamadık. Smoke düzgün ataydım keşke. <laughs> Normalde çözmezdim. Allah. Normalde çözmem de trollediğimi anlamasınlar diye çözdüm. Hani eli bilerek aldım. Şimdi satacağım çünkü daha büyük satacağım. Tamam yeterli herhalde bu kadar. Kankam kurtarmak için attım o smoke'u sana. Bak. Flash desteği tut. Beyler bunlar taktik hep görüyorsunuz değil mi? Yakın girmek isteyene bir tane <laughs> A'yı nasıl savunuyorum görüyorsunuz mu? Geliyor, yiyorsa gelin abi hadi City. Şimdi o smoke'tan çıkacağım çünkü o yüzden o smoke attım. Smoke biraz daha derin atabilirmişim ama oğlum kör oldum. Ananı avradını şakasız mükemmel neydi attım.
Coalition wins.
<laughs> Abi bana niye sövmüyorlar ama bak bu zevkli olmuyor bak bana sövmeyince bunlar. Bence şu an yapabildiğim en büyük kahpeliği yapıyorum. Flash atıyorum. Hani hepsini aynı anda yapıyorum. Base'e flash step alıyorum. Hah. Oğlum adam et mi pro şey bro falan diyor. Bana demiyordur umarım et mi diye. Yani öyle ümit ediyorum en azından. Dur bak. Mete. Kör değilim. Mete seni kurtarmak için attım smoke. Kaç oğlum. Ananı. Lan dalga geçecektim bir an dönünce cross koymamıştı fark ettiniz değil mi? Lan nade'lerimi harcama. Lan o nade'ler benim. Ya oh canıma değsin. Sen niye benim nade'lerimi harcıyorsun? Şerefsiz ya. Türk yok mu lan? Yazılmış şöyle. Bunların İngilizcesi çok temiz abi. Bunlar Türk olamaz. Oğlum Kur'an adam kafasına flash attı ve kendini kör etti. 10 numara hareket bu arada. Oğlum ben TR sunucusundayım. Niye yabancılar var? Karşıda Türk var bizim takım. Tamam bu Ops 2001 S kesin Türk ya. Neden İngilizce konuştuklarını ama hala çözemedim. Hadi bir turda ciddi oynayalım hadi. Bak adamlar neye uğradığını şaşırsın. Gel bak şimdi. <gasps> İki tane nade atalım. Bir dakika dur. Bir dahakine öyle yapacağım. Lan silah almamışım. Ulan P150 ile vuralım. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ulan bir el ciddi oynayak dedik. Şey bulamadık. Aha dur bunlar midde. Acaba arkalarına bakmıyorlarsa B'ye gittiler.
Lan arkada niye bakıyorsun? Korktum lan şerefsiz. Ya oğlum.
Bomb has been planted.
Lan gerçekten korktum ya. Yakın var bir tane bak şimdi. Mermini bitir. Lan. Ananı sat ya. Lan iki tane bıçak sesi geldi ölmedi. Ya abi ya oynayamadım orayı istediğim gibi. Bakayım. Ha 8 kill ne zaman aldım lan? Adam ne şanslı insan lan. Bir canlı kurtuldu. Oğlum ben takımın nasıl birincisiyim? Kill almıyorum ki ben. Bomba falan atıyorum sadece. Bak şimdi aklımda bir şey yapmak var. Bak izle. İleriye smokelayacağım tamam mı? Şşş. Lan! Ya! Lan o diğer adama gitseydim keşke. Dur bir dahakine öyle yapacağım. Arkaya sızana gideyim. Bir dakika bir dahakine öyle yapacağım. Ben yokum aslında. Biraz eğleniriz. Arkadaki adama gitseydim orada ölmezdim ya. Bak şimdi şöyle yaparız. O smoke'a girerim. Arkamdaki gelen adam arkalarım. Beni görenleri vururum, o adamı vurmam ama. O adam beni vursun gerekirse. Az eğleniriz öyle.
Bomb has been planted.
Bizim takım niye inatla AP oynuyor? Reis. Ulan bir tane bile vuramadılar. <laughs> Matrix'teki Neo gibi böyle. Adam mermileri doğacak. Sağda pikler o adam. Ben adam... Yo hiç. Ah be oğlum. Bir iki el alsak mı maç hızlı bitecek yoksa gibi geldi. Bak şimdi o zaman o smoke taktiğini yapacağız siz de gelin. Silah olarak da elime yok pompalı almayayım. Avuk alayım. Uzak mesafede adam görürsem kaçabileyim. Çok hızlı oynamam lazım. Smoke atıp silahı çekmem lazım elime. Pikle hadi. Smoke bitene kadar buradayım. Nereye koydum acaba cross haritadan az çok anlamayın. <laughs>
Bomb has been planted.
Selamun aleyküm reis. Ama korktum bir an bakınca. Enes. Sövme lan. Ben sayda altı var. O smoke atmam benim işime yaradı. Bilerek taramıyorum ki. Ya arkam geldi ya. <laughs> Ama o Enes çünkü. Ya ben arkama koşarlar diye bekliyorum. Ses kasıyor ama yok gerçekten tepki vermediler. Bir iki el ciddi oynayalım acaba nasıl tepki verirler merak ettim. Oğlum korktum lan. Lan tam adamın yerini biliyorum. Arkalayacağım dedim, tünel yetişti lan adamı kurtarmak için. Onu demeyecekti. Onu demeyecekti işte kral. Kral. Come on. Nade'lerimi çalarsanız küfür ederim. Param kalmamış. O nade'i çalma. O nade benim. O nade çalma. Tamam. Aynen öyle. We don't lose abi. Aynen böyle böyle motive. Abi ciddi de oynayamıyorum ya. Şu an gene bu...
Geçsene be Enes. 2 saat bekliyorum senin geçmeni. Ayıp lan. Ulan Enes. Yakıştı mı lan sana bu? Neyse bir el alalım da bari maç hızlı bitmesin. Abi geçen smoke'tan geçen adam şimdi niye geçmiyor ya? Listen to please. Okay. Tamam go A. A dedi. Go B. Ben de böyle dedim. Dur bak şimdi. Neyse bu el ciddi oynayalım ki maç uzasın. Bak şimdi hepsi B'ye gidiyor, ben A gideceğim. <laughs> Nasıl hareket ama? Reis biz shift'i boşa bastık değil mi? Yürü lan. Yürü yürü. Aha. Ver bakayım enayi Deagle'ını. Yerden yemin ediyorum enayi Deagle'ı buldum. Onu gör. Bir iki el kazanalım. Sonra trolle devam. Allah! Aşağı düştüm. Bak şimdi bak tek atacağım. Atamadım. Lan kaçmış. Kaçma lan. Ya bak kaçıyor. Gel buraya gel. Dalma. Aa bak Türkmüş. Lan öldürmez diye sıkmayı bıraktım. Ya bak öldürmez diye sıkmayacaktım. Şöyle yazın. Mert oyunu oyna kasanak. Deagle alacağım dur. Oğlum sıkmaz diyorum da o kadar yakın mesafede vurmaması imkansız. Benim hatam aslında. Düşünmem lazım. Vay be peki filan diyorlar lan. Senin ben ananın filan diye dümdüz girmediler. Ben dümdüz küfür ederler diye düşünmüştüm ama. Oo güzel smoke atmış ben. Dur lan orada silah vardı beleş. Nerede lan o? Adam ikinci el silah çekmiş ya. Dur birkaç el alalım değil mi? Bir iki el alalım. En azından kaybetmeyelim. Ondan sonra troll'e devam edelim. Reisler geleceksiniz mi? El alalım. Infomuz yok o yüzden ben böyle bekliyorum. En azından infoyu alana kadar. Aha. Aha sapık evdeymiş. Bir daha göstersene şurada kafa. Lan dur crosshair'ımı. Oy nasıl bir sapıksın. Pompalıyla uçacak. Oh. Adam basmış adrenalini. Neyse birkaç el kazanalım. <laughs> Abi bir şey söyleyeyim mi? Demir elle çok eğlenceliymiş. Ama çok saçma ölümler yaşayabiliyorsunuz o yüzden. Adamlardan da bir tık korkun. Aha bomba bende bak şimdi. Tünel gireceğim. Lan tünel gireceğim dedim. Tünel dışında herkesi öldürdüm. Tünelde sokmadılar ki. Gördün mü smoke'un güzelliğini? Allah. Lütfen kör ol.
Burada mı? Hayır. Bu smoke'un içinde o zaman. <laughs> Çok nereden bildi o lan? Lan bak Enes lan keşke chat açık olsun. Ulan ne eğlenirdim şurada. Lan AK aldık yanlışlıkla. Abi çok eğlenirdim. Keşke chat açık olsaydı şu an. Yani tepkisini gerçekten çok merak ediyorum. <laughs> Dur bir daha. Oğlum Enes'e yazık lan. Hadi A dediler. A gidelim. Ama mid gideceğim buradan. Tabii ki de A gitmiyoruz. Bana ne yapacaklarımı hiçbir zaman söyleyemezler arkadaşlar. Bunu bilin. Ben kendim yapacağım yaparım. Dur. Aha arkalayacağım bak. Enes arkaya bakmazsan geliyorum kanka. Az eğlenelim. Silahla gidiyorum da arkasına bakıyorsa diye. Beni takip etmeyin lan. Bak o smoke'un içinde gene o piç. Lan değilmiş, smoke da aldı falan. Şeyden vurdu değil mi o? O midden vurmadı mı o bizim adamı ya? Dur buradan gelecek o gelirse. Hayır hayır hayır. İçeride olay var oğlum. Dur lan geliyorum. Tamam daha don't rush hocam. Onaydın güzelliğini kestim mi? La elimi düzeltiyordum. Şerefsiz korktum. Evet midden gelmiş o belli yani. Dedim ya size. Benim paralarımı göremiyorlar değil mi? I don't have money. Sorry. Yazamadık ki. Ananıza diyeyim. Hangi dil yazıyorum acaba? Ama o... La iyi büyük yazmış. Püh. Küçük harf diye i'ye bastığımda büyük harfteymiş. Görmedim şu. Pompalıya bıçakla yaklaşmam ne kadar mantıklı bilmiyorum. Korktum. Saplayamadım bıçağı. Neyse bir el verelim, bir şey olmaz. Ya side içinde o arkasını dönene kadar yetişebileceğimi bilseydim giderdim bu arada side içine oturmaya. Bak bilerekten söyleme infoyu da. Ben öldü şimdi side. <laughs> Bir şey söyleyeyim. Bir dahaki çok hızlı koşarsam o side içindekine yetişirim. Nasıl fikir? Yapabileceğime inanıyorum. Kankam sonunda adam var.
Mission wins.
<laughs> Abi bu arada izlemesi aşırı keyifli değil mi? Hani ben şu an oynarken aşırı keyif Oo güzel skinmiş bu arada. Çok hızlı mid'e koşmam lazım. Ve o side'e geçmem lazım. O adamın arkasına veya üstüne. Yeni challenge hadi. Hemen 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 koş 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 koş. Şunlar mid'den görmeden. Hop sızdım. Güzel vurdu onu. Abi side'ı almışlar. Ha yakalan dur. Unuttururum belki smoke içinde.
Bomb has been planted.
Aha geçmiş. Ya vurma. Tünel gelmiş. Diğeri de ev büyük ihtimal. Dayı o nasıl flash? Bak o nade böyle atılır bak. Allah! Allah! Ne oluyor oğlum? Adam ölüyorduk. Rıza baba. Rıza baba ayağa kalk Rıza baba. Yok oluyorduk arkadaşlar. Dur bir daha yapacağım ama bu sefer o... Ya tam smoke geçmiş. Bir sal oğlum beni ya. Bizim adamlar ölmesi lazım. Ben mid, gene mid koşmam lazım. Bak hızlı bir şekilde mid. Pata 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 kaçtım. Lan vurma dur. Vurma dur vurma. Anasını satayım 3 kişinin içine çıkmışım az önce. Arkadaş ben de ne yürek yemişim, kusura bakma da yani. Ya tam o adamın arkasına sızacağım işte ya. İzin vermiyorlar. Ben 22 kill ne ara aldım lan. Şurada eğlenirken 22 kill almışım arkadaşlar. Allah. Allah'tan internetim artık iyi ya. Dur o zaman video çekebiliriz arkadaşlar. Şu anda hiç kopma olmadı. İnşallah da olmaz yani. Diğer videoları da çekebileceğimiz anlamına geliyordu kopma olmazsa. Bak side içinde sesi alıyorsunuz. Sağ altta bir tane adam var. Onlar kafama geldi ama o nasıl bir flash? Dayı helal lan, onu vurdu ama. Helal olsun. Tamam şimdi bak bir tane de tryhard oynayayım. Bak ciddi ama. Bayağı tryhard oynayacağım. Bak şimdi. <gasps> Aa ben midden niye gitmiyorum? Middeki adamı vursam. Dur. Gene tryhard olmayabilir. Bak. Tryhard da olabilir olmayabilir. Şeye bağlı. Pozisyonuma bağlı. Şu an deneme yapıyorum. Deneme şey yapıyorum. Taktiği yapıyorum. Ama mid bakmıyorlar. Troll olabilir. Çünkü daha hala mid bakmadılar. Biri gelme bak. Ben de gelme işte. Çok güzel. Onu vursan. Aynen. Lan! Lan ben öleceğim, yapma. Ya. Oğlum. Ya abi ne güzel tam eğleneceğim dedim. Bizim takıma yaptığına bakar mısın ya? Neyse. Açıyorum ben saydı. Oğlum o flashlar ne? Oo bizim takım beni taklit ediyor. Allah ölüyordum. Aha. Side içinde adam. Lan öldürme işte gidecek. Bizim takım çok tryhard oynuyor. Neden acaba? <laughs> Gerçekten tryhard maçları olduğu için olabilir bence. Bizim adam benim yerime gelmese abi arkalamıştım o adamı ya. Bizimkiler gaza geldi. Let's go falan, Mert'e bak. Lan Mert. Comeback atardım da. Ama ben de troll yapasım geliyor. Kusura bakma şimdiden. Bir tane maç benim yüzümden kaybetmiş olacağım. Korktum lan.
Lan senin niye mermin bitmiyor lan? Senin niye mermin bitmiyor lan? Son vur adamla vurdu, mermiyle vurdu ya. Oğlum bak gerçekten cenabet insanım ya. Bak ne güzel arkalamışım ikisini de. Bırak eğleneyim ya. Vallahi arkalamışım ne güzel işte. Ne güzel ölmüşler o adam öyle. Abi ulan ne güzel eğlenecektim. Aa gördü. Bizim adam öldü daha. İş çok zor. Oo güzel pozisyona geç. Bir şey söyleyeyim mi?
Win.
Orada vuramadı ya. Ama ben onu bıçaklayacaktım ya. Neyse bir tur daha dur kazandık. Kazanmasak kötü olurdu. Çünkü son ellerine girmiş oldulardı. Kazandığımıza göre bir el daha troll yapabiliriz. Oğlum tam arkaladım dedim. Aa şey yapsam. Direkt bak şimdi izle. Şuraya girsem. Ama bizimkiler burada ki buradayken giremezler ki. Ha bombayı düşür. Düşür o bombayı. Yardımcı flash. <laughs> Bizim adam kör. Dur ya şu eli alalım. Çünkü ne smoke kaldı ne bir şeyim kaldı ve bombayı kuruyoruz. Öyle alsak bizim işimize yarar.
Bomb has been planted.
Ulan öldürüyordu lan. Korktum. Eyvallah Mert. Lan Mert böyle dedin ya maçı kazandırasım geldi sana.
Breach wins.
Hadi lan maçı kazandıralım mı? Kazandıralım lan belki değil mi? Adam o kadar. Bakayım kaç kaç gidiyor. Hak ediyor mu? 15 kilo almış. Bence Mert'e kazandıralım. Karşı 3-17 giden adam kazanmasın bence. Hadi. Hadi Mert senin için. Ya ama şimdi gene trolleyeceğim bak şimdi Mert için dedikten sonra. Bak şimdi. Oo bizim takım da I am Pro'ya bak. Bunların hepsi A dönecek izle. Lan kimse buradan A dönmeyecek mi gerçekten? Yapacağınız oyuna sokayım arkadaşlar. Niye kimse buradan A dönmüyor? Ya abi. Neyse bu eli almaya çalışalım. 1v4 tünel. Bombayı tünelde düşürmeniz benim işime gelmez. Ananı satayım.
Wins.
Pozisyon aşağı at. Bak geleceklerini bilseydim aşağı atlamazdım. Bu arada onu da alırdım. Ben sattım orada. Atlamasaydım almıştım bu arada. Ben gelmezler diye orada bekliyordum. Sonra dedim ki bunlar herhalde gelmez. Bombanın başında bekler dedim. Demir elo'da olduğumu unuttum yani aşk geleceklerini. Ya oğlum kazandırmak da istiyorum sana şimdi eli. Şakasız. Korktum lan. Arkam mı geliyor lan? O sesler nereden geliyor? A tarafım geliyor. Bir yerden ses geliyor ama. A tarafıymış. Anasını satayım. Anlayamadım. Bir kişi daha olması lazım A tarafından. Ben mi yanlış duydum? Ha dur. Neyse. Hadi bizim adama yardım edelim de şu eli aldıralım. Yeri belli. Direkt kutudan sıkmadım yerimi öğrenmesin. Yardıma geldim.
Tamam, seni de öldürelim de 12-12 olsun hadi. Low mu oğlum, adamın içinden geçti. Neyse bu eli de alalım da arkadaşlar. Maçı kazandıralım. Yani hedefim de o. Yanlışlıkla yemezsem aldıracağım maçı. Mert içinden aldırmaya çalışacağım maçı hadi. 12-12 yaptım maçı. Uzatabildiğim kadar uzattım. Bizimkileri trolledim. Mert artık helal demek için alalım filan demek için Türkçe konuşuyor. Yoksa hiç gram da umurunda değildi galiba Türkçe konuşmak. Şu an bizim takımın kill almasını istiyorum. Göster lan. Aa, silah sıkmadım gelir diye. Heh, hele şükür abi, 2 saattir seni bekliyorum. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Geç içeri geç. Help hadi help diyorum. İki kişiler. Diğeri nerede? İkisi de orada. Tamam. Lan bombam olaydı çok iyiydi. Diğeri de gel. Şimdi bu sefer açılmayacağım. Canım 27 çünkü. Bu sefer açılmayacağım dedim. Canım 27 dedim çünkü kesinlikle yaşta. Mert senin için lan. Kazanmayacaktım, Mert için kazandım ama hadi lan Mert. Harbi gerçekten normalde satardım. Neyse arkadaşlar, şaka yaparken 35 kilo almışız. Yani demir elo'dayız yani, eğlencesine bir video çektik. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu arada bir de bildirimler var. Şurada bir yerde bakın, gördüğünüz gibi elimde bildirim var. O bildirimi açarsanız sevinirim. Yan kanalıma da gelebilirsiniz. Twitch'ime de gelebilirsiniz. Twitch yayınlarında Critical Ops oynuyoruz. Bu aralar internet sıkıntılı olduğu için pek oynayamıyoruz ama gelebilirsiniz. Laf uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.